Subliminal isimli dördüncü kişisel resim sergimin son on tablo dijital video sergisi. İyi seyirler. Ee, üçüncü göz Subliminal No otuz sekiz e, nolu tablo. Yağlı boya bir çalışma. yirmi sekiz çarpı yirmi sekiz santim. Fiyatı yüz T L. Sevgi Kuşları yine akrilik bir çalışma. E, fiyatı yüz, yüz elli T L. Ebem Kuşağı isimli yetmiş çarpı yüz santimlik akrilik bir tablo. Subliminal No kırk, fiyatı dört yüz T L. Geçmişin İzleri iki, Subliminal No kırk bir, e, akrilik bir çalışma, fiyatı yüz elli T L. Nur Sultan'ın Düşü elliye yetmiş santim yağlı boya bir tablo, fiyatı iki yüz elli T L. Subliminal No kırk dört İç Yüzler isimli elli çarpı otuz beş santim akrilik bir çalışma, fiyatı iki yüz T L. A ve Balıklar elli çarpı otuz beş santim, fiyatı iki yüz elli T L, akrilik bir çalışma. Son Göl isimli akrilik bir çalışma, Subliminal No kırk altı, fiyatı yüz elli T L. Subliminal No kırk yedi numaralı tablo, akrilik bir çalışma, Yarış ismini, yüz elli T L fiyatı.